Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ünlü maskot korku oyunlarını puanlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar oyunlar arkadaşlar, karakter arkadaşlar, karakter tasarımlarına göre arkadaşlar. <laughs> Bugün oyun maskot korku oyunları sıralayacağız. Karakter tasarımları, olay örgüsü, hikayesi ve temasına göre puanlayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk maskot korku oyunumuz FNAF. Zaten hepiniz biliyorsunuz, karakter tasarımları her bölüm gelişiyor ve her bölüm temaya göre daha da uyumlaşıyor. Hikayesi bayağı uzadı fakat 6. oyuna kadar dersek bayağı iyi bir hikayesi var bence. Tema olarak da zaten ilk oyun olduğu için herhangi nere olursa olsun güzel olacak. Bu yüzden yine diye o sonradan çıksa yine güzel. Animatronik çoğu oyunda kullanılmaz. Bu yüzden ben karakter tasarımlarına 10 ya 9.5 vereyim, bazı küçük çerezler. Hikayesine 10, tasarımına da 9 veriyorum. Aman yani işte temasına 9 veriyorum. Bir anlamadınız ya. Sıradaki oyunumuz Poppy Playtime. Poppy Playtime ortalama derecede kendini sanırım batırmaya çalışan güzel temalı bir oyun. Karakter tasarımları bence gayet hoş. Yani kötü değiller. Gerekli güzel tasarımlar. Hikayesi de sıradan fakat yeterince iyi. Temada yani çok zaten ilkilerden biri de olduğu için çok düşünülmüş olmak zorunda değil. İyi oyun yani. Karakter tasarımlarına 9 ki çoğu oyunda muhtemelen ben 9-10'lardan inmeyeceğim. Hikayesine 8, temasına 8 veriyorum.
Say sealed the
Bu Garden of Banban aslında Garden of Banban şey işte diğerleri kadar iyi değil ama iki tane adam tarafından yapılıyor ve bu yüzden bayağı iyi. <clears throat> Grafikleri iyi değil. Bir konu var, anaokulu mesela çok değişik. Yani ben bunun karakter tasarımlarını beğeniyorum. Karakter tasarımlarına 9, hikayesine 8, temasına 8 veriyorum. Baldi Basics. Bu kel kafalı öğretmeni hepimiz tanıyoruz. Şimdi maskot korkumu pek emin değilim ama korkutucu bir oyun. Yani maskot korkuya biraz yakın. Baldi maskot anladım. <laughs> Yani Baldi Basics karakterleri gerçek hayattan karakterler gibi gerçek hayatta ya da salak çizimler. O kadar saçma karakterler var ki çorapla aynı sınıfta ders işliyoruz. Ama ben bunu yine seviyorum ya. Karakter tasarımlarına 8, temasına 8, hikayesine 8 veriyorum. 8 8 8.
Son maskot korku oyunları ile ilgili bir şey konuşup gideceğim. Şimdi maskot korku oyunları bazen gerçekten güzel oluyor. Şu aralar en çok onlar ünlü olduğu için herkes sadece onlar yapıyor böyle. Muzi mesela aşırı berbat. Muzi miydi neydi? Ama bazen güzel çıkıyor, mesela Harvey, Hello Neighbor o kadar güzel değil de yani güzeller yani bir yere kadar. Fakat çok düşünülmesi gerekiyor. Böyle tema her zaman gibi ya oyun parkı, tüylü oyuncak anlarsın ya. Bu kadar olmamalı bu maskot korku oyunları. Diyeceklerim bu kadardı. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Kredi kartı at. Babaannenizin IBAN'ı falan.